Bugün de farklı bir video ile karşınızdayım. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de farklı bir video ile karşınızdayım. Farklı bir oyun. <clears throat> Biraz kısık konuşuyorum. Yoksa oyuncu gelecek. Bir dakika. Tamam tamam neyse devam edelim. Şöyle bakın, bu oyunun adı B T D Battles. Bloons T D Battles diye geçiyor. B T D yaza-, yazın çıkar zaten. İlk versiyonu Rainbow Wings çıktı. Ben bu oyunda V I P aldığımdan böyle X gözüküyor bunlar. üç bin madalyam var. V I P alanlarla vs atabiliriz değil mi? Yakında Discord'da kurarım ben. Speed Map. Ben şöyle banana oynuyorum. Çok eğleniyorum. Speed Boost. Hmm. Hep buraya tıklıyorum ya. Neyse böyle oyun modları var. Bakın şöyle Battle Arena, Card Battle. Burada kart var şu altta. Ben bayağı geliştim. Zaten bütün kulelerimi maxladım mı? Bakın göstereyim. Edit Deck diyeyim. Bakın şu üstteki benim kombom. Bunlar tabii biraz pahalı şeyler. Ben bunları iki kat şey gelince diye yapıyorum. Çok oynamıyorum bu haritayı. Bakabilirsiniz abi. Sadece altmış dört kere oynadım. Hatta bir yirmi kere falan oynadım oyun. V I P aldığımdan böyle herhalde. Bir de oyunda şey normal mod var. Assault mod. Buradan geliyorsun, beleş oynuyorsun. Burada da beleş var. Onda madalya harcıyorsun. Bu beleş yani. Ne yapsak? Bir maç girelim. Göstereyim size oyunu. Sonra video kapatayım. Çünkü çok uzun olunca video kayda duruyor. Sırf beş dakika çekebiliyorum. Şu. Bana nasıl girelim. Arada bir de hareket yapıyorum. Arkadaşlar bir de şuradan ses geliyor. Kapıyı kapadım da çok severim. Bana geliyor ses. Cam da açık burada. Pembe yemleri çıktım. Offside geldi. Güzel. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Büyücü tamam. Büyücü güzel. Hadi başlayalım. Şu kamera kadını üstü alayım. Ben farmla başlayacağım. Şöyle koy farmları. Şuraya bir tane şey koyuyorum. Better Mantis. Bunlar size yoktur arkadaşlar. <clears throat> İngilizcesi olan öğrensin oyunu biraz. Ben de bilmiyorum çok. yüz yirmi para geliyor işte. Şuradan çıkabiliyorsunuz oyundan. Çıkarsanız kaybediyorsunuz. Adam geçirdi. Ben geçirmedim. Şimdi bir farm daha koyacağım. Şuraya. Bak geliyorlar. Bir tane daha şundan koyayım. Bir tane büyücü koymanın sırası geldi. Bunu insan için yapacağım. Geçerlerse zaten şuraya tıkılırlar. Şunu şöyle güçlendireyim. Bu özel güçleri de göstereceğim. Yani videomuza son verelim. dört dakika olmuş. Böyle işte güçlendirme yapıyoruz. Buradan balon gönderiyoruz. Bu da bize gönderebiliyor. Oyun strateji oyunu yani bayağı zor. Ben de bu oyunu ilk oynadığımda kaybediyordum hep. Sonra V I P aldım. Böyle özel modlarda bir kere oynayabiliyorsunuz siz. V I P'ler istediği kadar oynayabiliyor. Ben tabii gıcıklığını aldım. Oyun o zamanlar çok iyi oynuyordum. Önceden yani iki bin on dokuzda falan oynadım ben bu oyunu. dokuzda mı iki bin yirmide mi ne oynadım? Şuraya bir tane şundan, bir tane şundan basayım. Diğer kuleleri de göstereceğim. Bu büyücü. Manyak Upgrade diye geçiyor. Bunun güçlendirmeleri var bunun. Burada da var. Bu da para kazandırıyor size. İki kat var modunda olduğum için yüz yirmi yüz yirmi geliyor. Diğer modlarda altmış altmış geliyor para modu olmadan. Adam bayağı iyi. Farm koymayacağım. Tamam. De. Şunu şöyle bırakayım. Bakalım bu buraya kadar gidiyor. Biz bunları güçlendirelim ilk önce. Biz buna şey basalım kama gören. Trade'leri okursunuz arkadaşlar. Yani çok uzun. Hatta göstereyim şöyle. Bu şey ya balonların arkaya gitmesini sağlıyor. Bu da e, alevle daha çok vuruyor. Yani çok hızlı vuruyor. Göstereyim hatta. Bakın şöyle alevle çok hızlı vuruyor. Bir de şu var. Bu da bakın geri götürüyor. Bir regen balonlar var. Bunlar da kendi kendine zaman zaman iyileşiyor.
Evet, altı dakika olmuş. Şimdi adama bir tane şöyle bir şeyler atalım. Demir de var oyunda. Bazı kuleler kesemiyor mesela. Gücü kesiyor ama kesemiyor. Bakın arkadaşlar bakın. Gördün mü? Kesemedi. Tamam, geçti arkadaşlar onlar. Güzel de can aldım diyecektim. Adamın canı gitmedi. Oha, paraya bak. <laughs> Ben bu kadar beklemedim ama bunlar az para. beş yüz binleri de görmüştüm arkadaşlar ben. Rekordum beş yüz bin. Kardeşimle oynarken böyle her Robo Farmer var oyun. Farmer. Ağaçları otomatik topluyor. Bir Robo Farmer var. Koyuyorsun, bütün alandaki farmları toplayabiliyor. Hmm. Şuraya bir tane şundan koyacağım arkadaşlar. Bu da şey yapıyor. Azaltıyor fiyatını. Bakın on iki, on dört binden on iki bine azalttı. Bu mesela bak, bu iki yüz elli, bu iki yüz yirmi beş. Bakın tak, bu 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 bin altmış. Şöyle bir tane koyup şunu da geliştireceğim. Şunları satacağım. Şuraya bir tane şundan koyacağım. Neden buraya koydum? Bu şey bakın, Temple of the Monkey God yapılıyor. Şuraya bir tane şundan koyacağım. Güçlendiriyor Temple'ı. Bir de şunu yapacağım. Bir tane de alevli koyayım. Small Phoenix. Bir de bunların özel gücü var. Basayım bakın. Şey geldi. Şunu da göstereyim. Bakın buna basıyorum. Etraftaki şeyleri hasar götürüyor. Ve güçleniyor biraz da olsa. Bastım. Güçlü bir temple'ımız var. Hem şey atıyor. Şey işte. Adamın ninjası atıyor ama bu şey ya. Bir tane mor kule var oyunda. Mor işte böyle. Dızlımız. Bir de şunun diğer halini göstereyim. Bu da banka. Banka alttaki gelirinizi yükseltiyor. Oyunda şöyle kuleler var. Biraz zebra, beyaz. Bunlar içinden daha çok çıkıyor. Bir tane şundan açacağım. yirmi olsun, daha hızlı gidecek. Aa, yirmi olmadı mı? Ya ben tam çıktım, yirmi olsun. Attım. Bu şimdi B F P. Pardon, bu normal. Bu büyük balon. Bunun içinden şöyle şeyler çıkıyor. Bu da güçlü yani, tek atıyor size.
Şundan da koyayım. Bundan da koyayım. Bundan da koyayım. Tamam, bir tane daha yapayım. Bunlar alandaki şeyleri de siliyor. Adam sniper koydu. Şimdi yirmi iki olsun, bir de şunu atayım. Hatta şimdi atayım. yirmi ikiye kadar. Gider bu ya. Bir de oyunda Ziyomci var. Çok zor yani. Attım bundan. Adamın zaten kombosu çok iyi olduğundan. Bunun içinden de göreceksiniz zaten. dört üç tane falan şey çıkıyor. Bunların içinden de balonlar çıkıyor. Balonların içinden daha çok balon çıkıyor. Böyle bir tane de Ziyomci var. Attım. Öf, para gelirim bitti. Hele bunlar bize para gelirini arttırıyor. Bakın yolladım Ziyomci'yi. Bizim şu an kombomuz çok iyi. Şunu koyayım arkadaşlar bak. Bana şey, bu normalde e, şey üç bin fiyatı. Şey oyunda V I P aldım diye veya bana bir şey bir şey verdi diye şeye satılıyor bana iki bin beş yüz yani. Bayağı oynadığım için on bin madalyamı geçtim. Bayağıdır oynuyorum bu oyunu. Ondan verildi bana. Şunları şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu da hız kazandırıyor. Yanlış koydum. Şunları bakın. Bir tane bastım gitti neredeyse. Şimdi yirmi dört oldu. Basıyorum. on K. Şimdi hepsi çok hızlı gelecek. Bak bizimkiler nasıl eritiyor. Şunları da basayım. Geçti bakın. Hadi. Aa, canım gitmiyor. Oyunda şöyle bir şey var. Bak mesela şunu basayım. Bir sürü basacağım. Bunların fiyatı işte değişiyor böyle. Zaten para balon boost bastı. Sadece şeylerde yarıyor. Balonlarda zaten. Bu da daha fazla para gelmesini sağlıyor. Pat. Bir tane şundan koyacağım arkadaşlar. Hemen bas şuna. Özel güç. Şuraya şunu maxla. Bir özel güç. Şu ikisini bas. Tamam.
Fire Animal. Tam pam pam tam. Bu maksimum yirmiye kadar. Bunun bir altı da beş bine kadar arkadaşlar. Bayağı uzadı video biliyorum. Benim için uzadı. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gitti adam zaten. Şimdi göstereyim size. Bundan Superman oyunun en güçlü kulesi. Ben almak. Eskiden böyle sıfır kuleyle başlıyorsun. Sıfır kulede bir beş kuleniz, kuleniz falan var. Bakın canı gidiyor. sekiz kaldı ve bitiyor. Tamam. Long Tower Boss da bastım. Bu da kuleden uçmak diyor. Bitti. Şöyle Victory ekranı çıkıyor. İki tane şey, bir tanesi Superman. Bir tanesi de şey. Yok hayır. Ha tam bu. Şöyle size madalyanızı veriyor. Kaçla girdiyseniz onun bir katı, iki katı. Mesela beş binle giriyorsunuz on bin veriyor ama siz yüksek girmeyin. Böyle V I P alırsanız da beş bin mi bin mi ne veriyor madalya. Oyunu şöyle çok azıcık daha göstereyim. Şöyle bir ekranımız var. Var bir trend var. D J, D J falan açarsam oynarız beraber. Turnuvalar var burada, toplu oynayabiliyoruz. Herkes bir kişi atıyor. Powers and Towers var. Power'lar özel güç işte. Tower'ları göstereyim. Yeni bir oyun değil. Buradan Farmer alıyoruz. Bu da paralı normalde. Şeyden çıkıyor. Ee, şey var ya çark, ondan da çıkabiliyor. Hepsini maxladım ben. Böyle bir sürü kulelerimiz var. Hile pilotlar, Superman bana falan. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Bu video görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.